Arkadaşlar merhaba. Şu an habersiz açtığımız için kimse yok. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Düşen bu gök taşlarıyla ilgili bilgi vereceğim. Bir de gelen sorulara cevap vereceğim. Gelenlerden Portekiz Fransa maçını da öğrenmiş oluruz bu arada. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sesimi net alabiliyor musunuz? Seste problem var mı? Arkadaşlar hoş geldiniz. Sesimi alabiliyor musunuz? Evet. Ses güzel. Ama maç var diye biraz şeyiz galiba. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin birçok yerinde düşen yeşil renkte göktaşı görülüyor. Bugün sabahtan beri olan bir akış vardı. Şeytanilerin enerjisi azalmış durumdaydı arkadaşlar. Akşamına da bugün görmüş olduğunuz olay gerçekleşti. Arkadaşlar şimdi bunu bazıları doğa olayı olarak yorumlar, bazıları da farklı bir olay olarak yorumlar. Ben şimdi size şöyle anlatayım arkadaşlar. Birincisi şu, yarın yani bu gece yüksek rahmani bir enerji kesişim tarihi arkadaşlar. Bunun anlamı ne demek arkadaşlar? Bunun hemen öncesinden böyle bir göktaşı olayı yaşanması da bir mesajdır. Twitter'a yazdım arkadaşlar, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diye. Belli bir süreç başladı. Şeytanların enerjisi azalıyor ve burada rahmanilere bir enerji var. Ya bu tabii ki geçici bir süreç ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Tam böyle bir günde yeşil göktaşlarına düşmesiyle birlikte o mesaj, derin mesaj veriliyor. Bu birincisi. İkincisi de arkadaşlar sadece Ankara'ya düşmemiş. Birçok yere düşmüş arkadaşlar. İstanbul'dan da görülmüş herhalde. Tam bilmiyorum. Hayra yormak lazım. Öyle bir durum yani. Ben öyle düşünüyorum. Ondan sonrasında arkadaşlar Temmuz ayı içinde bulunmuş olduğumuz Temmuz ayı ve diğer zaman dilimi Ağustos, Eylül, Ekim arkadaşlar. Kasım'a denk gelmesi lazım. Barış Manço'nun maç için öngörünüz nedir? Vallahi anlatırım sonra ya. Barış Manço'nun şarkısı arkadaşlar. O gelecek diyor. 40 gün 40 gece sürecek. Barış Manço arkadaşlar şifreli bir şekilde bırakmış şarkılarını. Çoğu şarkısı bu şekilde. Zaten kendisi de bunu açıklıyor. Arkadaşlar şimdi Barış Manço'nun şarkısında diyor ki 40 gün 40 gece gökyüzü kızıl olacak. Demek ki böyle bir durum yaşayacağız. Bu nükleerden mi olacak, başka bir şeyden mi olacak? Bunu göreceğiz arkadaşlar. Ve Barış Manço bunu artık görüyle gördü, bir şekilde gördü. Orası bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren şey Barış Manço kahin değil, kam kardeşim. Kam olduğu için de kamların böyle yetenekleri vardır. Ama Barış Manço çıkıp da ben kamım demez. 40 sene öncenin adamı yani. Bugünleri öngörmüş. Birçok öngörüsü de zaten gerçekleşiyor. Mesela Büyük Türk Hakan'ından bahsetmesi. Ben bunu mesela Barış Manço'dan şöyle söyleyeyim, duymadım. Yani kendi şeylerimle elde etmiştim. Sonra Barış Manço'nun da ona verilmiş olan yetenekler. Arkadaşlar Barış Manço Allah dostu mu ki ona bildirilsin bazı şeyler. Barış Manço sence Allah düşmanı olabilir mi kardeşim? Yani biraz mantık yürütün lütfen. Bak şimdi belki bilmiyorsunuz ama bana gelen birçok mesajda bazı insanlar artık spiritüel uyanışa geçiyor ve spiritüel uyanışın zamanı geliyor arkadaşlar. Spiritüel uyanışın zamanı geldiği için artık insanlar yavaş yavaş metafizik yeteneklerini açacak. Düşen göktaşı iyiye işaret. Çünkü bugün ayın 5'i ve yarın ayın 6'sı. 6 rakamı ezoterizmde çok önemlidir arkadaşlar. Tanrı'yı temsil eder. Tam böyle bir günde göktaşı düşmesi, o düşen taş aslında bir mesaj arkadaşlar. Rengiyle, kendisiyle bir mesaj. Ve tüm Anadolu'ya. Etna Yanardağı'nı görmedim. Yani umurumda da değil arkadaşlar. Yani bunu söyledik bakın, enerji kesişim tarihlerinde yeryüzü de hareketli olur arkadaşlar. Yeryüzü. Bunların hepsini yazıyoruz zaten orada. Dikkat ederseniz görürsünüz arkadaşlar. Yani kısaca ben size şöyle söyleyeyim. Türk yüzyılının resmi olarak başlangıç tarihi başlıyor. Yani bugünden itibaren aslında bu bir doğuş arkadaşlar. Asıl doğuş 29 Ekim 2023'te başlıyor. Ama onun üstünden geçen zaman dilimi de dahil olmak üzere astrolojik olarak göksel hazırlanma da olması gerekiyor ve şu an bunun üstündeyiz. Muhtemelen arkadaşlar bakın bu yayına katılan arkadaşlar bu dediklerimi not edin. Bunu hatırlayacaksınız. Türkiye %99 olasılık Kerkük'te Bismillah der. Yani Kerkük ve Musul'la. Yani kısaca Eylül olabilir, Ekim olabilir, Kasım olabilir. Bu 3 aylardan biri. Yani 2024 bitmeden bakarsınız arkadaşlar. Türk ordusu bir yerde artık topraklarına bir yer katar. 2029 vurgusu yapıyorum. Çünkü 2029 enerjilerine hazırlanıyoruz. Spiritüel uyanışımız ancak o vakitte gerçekleşecek. Çünkü 2032 yılında 14. Cumhurbaşkanı o kişi bildirildi mi? Sence bildirildiği görevi ne zamanı diyebilir miyiz? Şimdi ben şöyle söyleyeyim. O kişinin arkadaşlar yetenekleri çok yüksek olacağı için size şöyle söyleyeyim. Nasıl anlatayım? Mesela metafizik yeteneklerde spiritüel enerji elde ettiğim zaman bir ağaca dokunduğum zaman ağaçla konuşabiliyorsun. Duvardan bilgi çekebiliyorsun. Zamanda geriye gidebiliyorsun, ileri gidebiliyorsun. Bunları kısmen de olsa yaptım. O kişinin bu yeteneklerin binlerce kat üstünde olduğunu düşün.
Yani anlatabildim mi arkadaşlar? 9 sayısı neyi ifade eder? Derin bir konudur o. Yani şurada şak diye anlatabileceğimiz bir şey değil. Yusuf Güney'in söylediklerini dinledim mi? Onun hakkında ne düşünüyorsun? Yusuf Güney arkadaşlar. Ben dinledim Yusuf Güney'i. Birkaç seferde dinledim. Kısmi fikirlerimizin çatıştığı yerler var. Bunlar tartışılabilir. Ama şöyle söyleyeyim. Bak gök kubbe denilemez demişsin. Ya gök kubbeyi anlamamışsın kardeşim. O yüzden daha yani doğru bildiğin şeyi değiştirmen lazım önce. Önce onu anlaman lazım. Şimdi Yusuf Güney hakkında da şunu söyleyeyim. Yusuf Güney'i ben dinledim arkadaşlar. Adam yalan konuşmuyor. Samimi, dürüst. İlmi de var. Bakın ilmi de var diyorum arkadaşlar. Altını çiziyorum. Dinlenebilir. Bazı fikirlerimiz çakışıyor ama ben Yusuf Güney'i doğru buluyorum. Hatta Yusuf Güney ile ilgili bir yayına denk geldiğim zaman mutlaka açar dinlerim arkadaşlar. Gözüme flash gibi yeşil bir ışık patladı. Evet, tüm Türkiye'ye gösterdiler işte. Bu bir mesaj arkadaşlar. Bu bir mesaj. Sabahına da akışta bana göklerden gelen bir karar var yazdırmışlar. Tesadüf değil, inanmıyorum tesadüflere. Sabah zaten güzel bir akış vardı. 7 ve 40 sayısının önemi. Arkadaşlar 7 maneviyattır. 40 sayısı da psikik olaylarla ilgili bir çözümlemedir. Aslında 40 sayısının daha da derin manaları vardır. Deccal'in çıkışı yakın diyenler var. 13 Mart 2032 tam olarak bu tarihte yeryüzünde herkes tarafından görülecek. Allah rahmet eylesin kardeşim. Evet. Göktaşı ile ilgili bilgi vermek istedim. Ondan sonrasında arkadaşlar hatırlarsanız bu bilgiyi de bırakayım. Kayıtlı kalsın en azından şey olsun diye. Gidip yatırım yapın demiyorum. Bitcoin şu an 56 bin dolar arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey vardır. Dünyayı anlamak istiyorsanız paranın gidişatını bileceksiniz. Bitcoin arkadaşlar 56 bin ya. Çok hızlı bir şekilde çıkartacaklar Bitcoin'i. Çok hızlı değer kazanacak. Yakında anlarsınız, televizyonlara falan düşecek. Hani ben daha önce de belirttiğim gibi benim parayla işim yok arkadaşlar. Bakın parayla işim yok. Yani istesem çok farklı şeylere bile girebilirim. Bu benim için zor değil. Ama paradan daha değerli bir şey var. Bilgi arkadaşlar. Malatyalıyım. Evet, Malatya. Malatyalıyım. Şiveden çözmüş olman lazım. Yani şivemiz çok kibar değil, kusura bakmayın ama kaba da değiliz. Konuşmamız böyle arkadaşlar. Sürekli 22-22, 1-1 gibi aynı saatlere denk gelmek. Etrafta 33-66 gibi sayılara denk gelmek ne anlama gelir? Şimdi bizler bu dünyaya doğmadan önce Görev olarak geliyoruz çoğumuz. Zaten görevli olmayan yok arkadaşlar. Şimdi görevli olarak gelmiş olduğumuz bu dünyada da bizim spiritüel uyanışımız için bazen bazı rakamları önümüze koyarlar. Bu rakamları gördüğüm zaman uyan, tetikle gibi bir olay vardır. O yüzden sık sık bu rakamlara gelirsin. Bazen de örnek veriyorum, bazen uzaylılar gelir, tamam mı? Sana mesaj vermek ister. Evrenin mesajı rakamlardır, renklerdir. Bunları düşün. Mesela 22-22 rakamı geldiği zaman 2 ne rakam ifade ediyor? 1 ne rakam ifade ediyor? 3, 4, 5, 6 diye 21, 32, anladın mı? Bunların hepsinin derin manaları vardır. Sadece burada yapmanız gereken arkadaşlar biraz daha derin düşünmek. Biraz daha derin düşünmek arkadaşlar. Derin düşündüğünüz zaman çözemeyeceğiniz hiçbir şey yok. Sence yeni lider kim? Ankara'da demişsinizdir. Arkadaşlar bakın. Yeni lider korunuyor. İnanın bunu bilmek çok isterdim. Çünkü benim için hayalvari bir bilgi değil. Çünkü ben bunu kutsal matematikle ispat ettim. Fakat bunu bilmek mümkün değil arkadaşlar. Sistem bunu size belirtmez. Tamam mı? Bakın belirtmez. Ama vakti gelince çıkacaktır. Ben onun 2029 yılı olduğunu düşünüyorum. Ama bu 2025 yılında da olabilir. Belki de 2025 yılında çıkacak ama biz onu tanımayacağız. Belki de o 2025 yılından 2029 yılına kadar bunun çalışmasını yapacak. Bilemiyorum arkadaşlar. Ve ruhsal plana göre, kutsal matematiğe göre şu anda Ankara'da olması gerekiyor. Ama kimdir, nedir, necidir bilemiyorum arkadaşlar. Bunu bilecek ilmim yok. Onu size belirteyim. Sadece bu kadar kısıtlı bilgim var. Bakın bunu da bugün niye dile getirdim? Aranızda kamlar, üstadlar varsa, alimler varsa gidin sorun arkadaşlar. Aynı şeyleri size söyleyecektir. Bakın ben sadece öğrendiklerimi aktarıyorum. Ben yeni lideri gördüm ve sonra aynı özellikle birini yazmışsın dış görünüş olarak. Bilemiyorum, nasiptir. Bitkinlik durumları göktaşı ile mi alakalı? Bitkinlik durumları arkadaşlar bundan birkaç gün öncesine kadar şeytani enerjiler yüksekti. Şeytani enerjiler yüksekken de bizi baskılıyorlardı. Bitkinlik de o yüzdendi. Bitkinlik yavaş yavaş kalkacaktır. Çok soru soruyorum ama hep dikkatimi çektiği için danışmak istedim. Hep Ümit Özdağ'a dikkat çekiyorsunuz. Bazen diyorsunuz ki sözlerine dikkat edilsin. Arkadaşlar siyasiler içerisinde gördüğüm, yani başka görüşte olabilirsiniz. Bakın ben saygı duyarım. Zaten başkasının görüşüne saygı duyabildiğiniz zaman artık insansınız demektir. Ben Ümit Özdağ seçimlerde destekledim. Ve davranışları, konuşması benim hoşuma gittiği için destekledim. Ama şu unutulmasın ki arkadaşlar, Ümit Özdağ bir gün kalkar, vatanın hayrına olmayan işler yapar. Desteklemem, yani fanatik değilim. Ama desteğim Zafer Partisi'nden, Ümit Özdağ'dan yana. Şimdilik. Yarın öbür gün neler olur onu yarın gösterir. Kam ne demek, kısaca bahsedebilir misin? Arkadaşlar kam her ailede bir tane kurt doğar. Kurt, tamam mı? Daha doğrusu herkes kurt da bu kurt biraz daha büyük olur arkadaşlar enerjisel olarak. Bizim aslında farklı alemlerde bizler birer kurduz, tamam mı? Bizim bu kurtlarımız enerjileri arkadaşlar, Portekiz elendi. Bana ne aslında. Neyse arkadaşlar, bizim bu kurt enerjileri arkadaşlar, bizim bu kurt enerjisi arkadaşlar bu dünyaya tekamül eder, tamam mı? İşte bu ailedeki kurtlar da o ailenin en yüksek kurtlarıdır. Bunlar atalardan, dedelerden enerji alır. Almış oldukları enerjilerle ailenin enerjisini taşırlar. Ailenin enerjisini. Kanki gidin yatın aşağı doğrusu en doğru sensin. Bak ben seni engelleyeyim, sen git yat. Yani geri zekalı gibi burada takılmanın lüzumu yok. Evet, arkadaşımızı engelledik. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bu kurt meselesi arkadaşlar, bundan birkaç ay önce meditasyonda arkadaşlar ben maçtan anlamıyorum ki. Soruyorsunuz ama hissiyatımı söylerim sadece. Başka bir şey söyleyemem. Portekiz elendi diyor. Herhalde penaltılarda elendi. Kozmos Bey, pislik bir saldırı olduğunda ellerim ayaklarım acıyor, yapıları değişiyor. Bunun hakkında bir şey biliyor musun? Elbette biliyorum. Pislik saldırı olduğu zaman bu olaylar gerçekleşir. Ayetel Kürsü okuyacaksın kardeşim. Ayetel Kürsü. Arkadaşlar saat de geç. Yarın zaten hafta sonu olduğu zaman bol bol canlı yayın yaparız. Canlı yap. Arkadaşlar Türkiye Hollanda maçı hissiyatımı söylerim de ya bu astrolog Meral'a yapılanlardan sonra hissiyatlarımı söylemek istemiyorum. Mesela biraz önce sordunuz. Portekiz yener. <laughs> Gördüğünüz gibi yeniliyor. Yani top yuvarlak arkadaşlar. Nereye gireceği belli olmaz. Bizler kahin değiliz. Sadece hissiyatlarımız vardır. Anlatabildim mi? Hissiyatlara göre hareket ederiz. Ayrıca bir şeyleri kanıtlama ve ispat derdine düşerseniz ruhsal plan sizden bilgileri alır arkadaşlar. Alır. Unutmayın bakın. Siz ne işle meşgulsünüz? Senin için önemli mi? Ona göre mi dinleyeceksin? Arkadaşlar kamlar araştırın bence be. Yani bu bilgiyi bir araştırın. Kam ne demek? Türk tarihinde kamlar ne iş yapar? Ne yapar? Yani bu kam meselesini araştırmanız lazım. Kam arkadaşlar her ailede bir tane kurt olarak doğar. Bunlar psikik yetenekleri olan kişilerdir. Her ailede bir tane manyak vardır. Bu kişiler kamdır. Bunların daha derin bilgileri de var. Ama ben bunları açık açık konuşup da anlatanı görmedim. Bilen de anlatmaz zaten. Tamam mı? Mesela bak Nurullah, sen kam değilsin. Sen ailenin ilk çocuğu olabilirsin. Ya da 5. çocuğu olabilirsin. Senin görevin ailenin maneviyatını korumak. Tamam mı? Mesela sana şöyle söyleyeyim. Her ailede şifacı vardır arkadaşlar. Her ailede Ra enerjisi taşıyan vardır.
Bilmiyorum ki Kırşehir'de Kaman ilçesini ilk defa duydum. 9 sayısının sırrı Yavuz'dadır. Ara bul. Evet. Arkadaşlar siyasete girmek istemiyorum. Evet, yayın bu kadar olsun arkadaşlar. Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Bu yayınları dediğim gibi daha sonra da devam ettireceğim. Çok teşekkür ederim katıldığınız için arkadaşlar. Kozmos şifacı kam olabilir mi? Görebilirsin rüyada, olabilir arkadaşlar. Deprem de görebilirsin, her şeyi görebilirsin. Arkadaşlar bizlere bir şeyler anlatmayan yoktur ki. Uyku zamanı arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Arkadaşlar deprem çok takılmayın ya. Yani fazla öyle ahım şahım.